Evet sevgili altıncı sınıf arkadaşlar, hepinize selamlar. Bu haftanın yeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Ben uzaklardan Tonguç, stüdyonun çok daha dışından bugün sizlere sesleniyorum. Hızlı çitalar arayı biraz daha açmış ve ben özellikle geçen hafta yaptığımız konuşmayla bu noktada biraz daha anlaştığımızı düşünüyordum ama galiba biraz sesimiz geç mi ulaştı bilmiyorum. Aradaki fark çok çok açılmamış olsa da ben özellikle çabalarımızın biraz daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu şekilde hızlı çitaları yakalamamız zor olabilir. Arkadaşlar bakın, sizin takım koçunuz Osman Hoca. Öncelikle bunun bir farkına varmanızı istiyorum. Çünkü ben size taktikleri hafta hafta her ne gerekiyorsa öne geçmeniz için bunları söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. O yüzden bazı arkadaşlarımız bu konuda çok ciddi anlamda tabiri caizse gaza geldiler. Ben bu motivasyonu sizlerde de uyandırmak istiyorum. O yüzden bu haftayı şöyle ne yapacağız biliyor musunuz? Güzel bir şekilde değerlendireceğiz ve bu aradaki puan farkını kapatıp artık seride onlara yaklaştığımızı net bir şekilde gösterebilmemiz lazım. Çünkü hızlı çitalar kendi yayınladıkları videolarda da galibiyetlerini çok neşeli bir şekilde kutluyorlar arkadaşlar. Ben bu yarışa ortak olmamız gerektiğini düşünüyorum ve sizlere bu konuda güvendiğimi belirtmek isterim. O yüzden sizler ne yapacaksınız? Bu haftayı oldukça güzel bir şekilde geçireceksiniz. Anlaştığımızı düşünerek bu haftanın en iyi performansını sergileyen arkadaşların kim olduklarına şöyle biraz daha yakından bakmak istiyorum. Evet, bu hafta Bilge Baykuşlar'da Derin Su Özdemir, Ertuğrul Toklu, Suden Sura Oğuz yedi yüz puanla haftanın birincisi oldular bu arkadaşlar. Bu arkadaşları tebrik edelim. Onun haricinde Taha Taceddin Yıldız, Hasan Talha Çelik, Taha Ercihan, Abdullah Fırat, Muhammed Emre Yücetaş, Efe Yıldırım, Emin Çınar Ünver isimli arkadaşlarımız da en başarılı on arkadaşımız oldu. Bu arkadaşlarımızı da ve diğer tüm emek veren arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bunun yanında geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımıza da bir hoş geldin diyelim isterseniz. Beyza Sinan, Barış Arda Çalışkan, Murat Yücel, Fikret Kaplan, İrem Sakaroğlu, Nazlı Eroğlu, Muhammed Kadir Balkaya, Gizem Zeren, Yusuf Demirhan, Sarp Kirişli isimli arkadaşlarımız aramıza yeni katıldılar. Bu arkadaşlarımıza da aramıza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şimdi sevgili Bilge Baykuşlar, sizlere geçen hafta demiştik ki bize bazı sorular sorarsanız biz de onları cevaplayabiliriz ve sizden tabii ki birbirinden güzel sorular gelmiş. İsterseniz şimdi bu sorulara sizlerle birlikte şöyle bir yer verelim. Evet, Bero Berko isimli arkadaşımız demiş ki hocam şimdiden paragraf çözmeli miyim? Sadece kitap mı okuyayım? Bilge Baykuşlar'daki tüm kankalarıma da selam olsun demiş. Sevgili kanka, benden de sana selam olsun tüm Bilge Baykuşlar adına. Şimdi paragraf mı çözmeliyim, kitap mı okumalıyım sorusunun cevabı altıncı sınıflar için aslına bakarsanız her ikisi de diyebilirim ama kitap okuma burada daha çok baskın. Sevgili arkadaşlar, daha önce de söyledim, yine söyleyeyim. Kitap okuduğumuz zaman onlarca hayatı tek bir hayatın içerisinde yaşarız. Çok eğlenceli, çok zevkli bir şeydir. Keyfini alabilirsiniz. Ama kitap okumayan arkadaşlar sadece kendi hayatlarının içerisinde tek bir hayatı yaşarlar.
Bu yüzden kitap okuma konusu bizim için çok önemli olmalı ve özellikle derslerimde başarılı olmak için kitap okumalı mıyım sorusundan ziyade bizim çok güzel bir kitap tutkunu olmamız lazım. Bunun için kendinize lütfen fırsat verin. Farklı türde kitaplar okuyun ve kitap okumayı çok sevin. Kitap okumanın yanında paragraf çözmeyin demek istemiyorum tabii ki. Günde böyle on tane on beş tane paragraf çözmeyi alışkanlık haline getirirseniz yedinci sınıfta ve sekizinci sınıfta özellikle yeni nesil soruları anlama ve anlamlandırma noktasında oldukça güzel avantajlar yakalarsınız. Bu konudaki tavsiyelerimi de lütfen dikkate almayı unutmayın. Evet, bir sonraki sorumuz Nazlı arkadaşımızdan gelmiş. tongucCUP birinci sezon bitiminde ne olacak? Puanlar mı toplanacak demiş. Evet sevgili Nazlı, tonguç akademi nokta com'da da bununla alakalı bilgilendirmelere ulaşabilirsin. Tonguç Akademi'nin birinci sezonun bitiminde bir kazananımız olacak. Bilge Baykuşlar mı, Hızlı Çitalar mı? Bu yarış oldukça güzel bir şekilde devam ediyor. Puanlarımızı toplayacağız ve galibimizi belirleyeceğiz. Hatta ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu birinci sezonun bitiminde öyle güzel bir sürprizimiz olacak ki sizlere. Bence çalışmayan arkadaşlar şimdiden pişman olacak benden söylemesi. O yüzden hızlı çitaların önüne geçmek için bu cümlem bile sizi yeterince motive etmeli. Gösterin kendinizi. Büyük sürprizler geliyor arkadaşlar. Evet, Serkan isimli arkadaşımızın son sorusunu alalım. Hocam ortak sınav işine ne diyorsunuz? İyi mi olur, kötü mü olur demiş. Sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı her konuda olduğu gibi bu konuda da aslına bakarsanız biz öğrencilerin yararına olabilecek kararlar almaya devam ediyor. Alınan her yeni bir karar onun içeriğini tam olarak keşfedemediğimiz için o an belki bize ürkütücü geliyor, anlamsız geliyor olabilir. Ama şunu bilmenizi isterim ki yazılıların ortak olması adil bir değerlendirme anlamına gelir. Ve herkes biliyorsunuz ki adil bir değerlendirme altında sonuçlarını almak ister. Ve bir üst sınıfa geçmek için de bu hazırlıklar bizim için iyi bir şekilde planlanıyor, organize ediliyor ve bizlere sunuluyor. Bizlerin de iyi bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerine katılabilmesi için bu tarz değişiklikleri olumlu bulduğumu sizlere ifade etmeliyim. Ortak sınavlar sizi korkutmasın. Sizlere Tonguç Akademi ailesi olarak bu konuyla ilgili de yeni ve muhteşem videolarımız gelmeye devam edecek. O yüzden bu konuda da şöyle kulağınızın birini bizim videolarımızda bulundurmaya özen gösterin. Bunu unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere haftanın yeni görevlerini gösterelim. Ekranımıza yansısın. Evet, sizler haftaya dağılıyorsunuz ve Tonguç Cup'ın birinci sezonun bitimine kadar elinizden geleni son saniyeye kadar yapmaya devam ediyorsunuz. Çünkü Bilge Baykuşlar en başta çok güzel bir ekip oldular. Güzel bir enerjiye sahip oldular. Burada hemen ufak bir rehavet durumu belki bizi sarmış olabilir. Kendimize gelmemiz, toparlanmamız, kenetlenmemiz ve çok daha iyi olmamız lazım. Ben bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu konuyla ilgili de özverinizi özellikle sizlerden bekliyorum. Haydi bakalım, haftaya dağılıyoruz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Ne yapacağız? Planlarımız neler? Neyi farklı planlayacaksınız? Bunları lütfen yazın çünkü tek tek ben bunların hepsini okuyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.